Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni videoda karşınızdayım. Bugün yine eğitici video çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün YouTube'a nasıl 15 dakikadan uzun video yüklenir onu göstereceğim. Aslında çok kolay. Şimdi Google'ımıza girelim. Buraya YouTube yazıyoruz. Bakın şuradan şeyimize gelip içerik oluşturucu stüdyosu diyoruz. Buradan kanala geliyoruz arkadaşlar. Bakın kontrol stüdyosu diyoruz. İçerik oluşturucusu, kontrol paneli, video yöneticisi, topluluk. Topluluğun altında hemen kanal var. Kanala tıklıyoruz. Bakın özellikle bunları geçin. İyi durumda, iyi durumda diyor. Parası siz istediğiniz yapın. Daha uzun videolar 15 dakikadan uzun video yükleyin. Bunu etkinleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan buraya doğrulama kodunu bana kısa mesajlar olarak gönder. Siz bunu istediğiniz şekilde seçebilirsiniz ama ben bu kutucuğu işaretliyorum. Şimdi buraya telefon numaranızı gireceksiniz. Sonra göndere basacak. Ondan sonra göndere basacak. Yani göndere basın. Telefon numaranızı girdikten sonra göndere bastığınızda size mesaj gelecek ve onu yapacaksınız. Ben telefon numaramı girip hemen videoyu yeniden başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube hesabınızı doğruladıktan sonra, yani kodu girdikten sonra böyle tamama bastıktan sonra böyle bir yazı çıkacak. Tebrikler, YouTube hesabınız doğrulandı. Buradan devama basıyoruz. Ve artık diyor ki bakın artık 15 dakikadan uzun video yükleyebilirsiniz diyor. Yani artık 15 dakikadan uzun video yükleyebiliriz. Yani kolaydı bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Şunu unutmayın. Hazırlayan ByPro Enes.